Kudüs nedir Melik Hazretleri?
Sen her hakikati benimle paylaşır mısın baba?
Savaş başlıyor!
Kudüs fedakarlıktır.
Kudüs bizim olacak. Tanrı böyle istiyor.
Kaderin yüklediği mesuliyetten kaçamazsın. Bu büyük bir sır olacak Eyüp. Kudüs için. Kudüs'ü kafirlerin elinden kurtaracak devlet için.
Zulmü göre göre elim kolum bağlı oturamam.
Askalana adım attığın an bu bedeli göze almışsın demektir.
Tek bir Askalanlı'nın dahi can kaybına tahammülüm yok.
Büyük saldırıya geçiyoruz.
Kudüs benim için de Selahaddin'dir.
Âlem-i İslâm gölgende bir olsun. Zalimler kılıcınla kahrolsun. Kudüs sana yar olsun. Selahaddin.
Yeni dizi Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi on üç Kasım Pazartesi günü T R T bir'de.